Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama yanımda kuzenim Boran var. Evet. Uhu. Agalar bugün sizlerle birlikte Craftman'ın 3. bölümünü çekiyoruz. İki sefer kardeşimden çektim. Bu sefer de Boran'la birlikte çekeceğiz. Woo. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Tren yolu yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bak.
Uzun.
Evet arkadaşlar, şimdi lazım olanlar bu, bu, bir de bu. Kızıltaş lazım bloğu. Agalar reklam. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Şimdi bir de kızıltaş bloğu alıyoruz, tamam mı? Sonra yolu yapmaya başlıyoruz. İlk baş ben uzağa çıkmak istiyorum. Şöyle başlatıyorum. Ne oluyor? Bir dakika. Sen benden bakarak alabilirsin eşyaları.
Neler? Kırmızıdan.
Evet, şimdi yol yapıyoruz.
Kırmızı şeyi nereden alacağım?
Boran sen istersen yardım etme. Sen git bir şeylerle uğraş. Ne bileyim yani, bir şeyler yap.
Kırmızı şeyi nereden?
Boş ver, boş ver, sen git bir şeylerle uğraş.
Aldım. Bir de buraya.
Boş ver, boş ver sen. Sen boş ver.
Bu. Bir de buraya.
Boran boş ver sen diyorum.
Bana eşyaları aldım.
Geri geldik. Arkadaşlar kuzenimin bir işi çıktı. Evet arkadaşlar, geri geldik. Kuzenim gitti, telefonun şarjı bitti. O yüzden ben de şarjlı oynuyorum şu an. İsterseniz şöyle göstereyim. Allah, ne oluyor lan? Böyle bir şey oluyordur. Ha, öyle oluyor arkadaşlar, boşver. Öyle blok koyuyorum ben. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bir şey oldu. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Şimdi başlıyorum ben, devam ediyorum yapmaya. Böyle böyle bayağı bir gideceğim ben. Neyse. Agalar bayağı gitti. Oğlum ne oldu az önce? Agalar burayı CapCut'tan göstereceğim. Vallahi göstereceğim. Oğlum o neydi az önce lan, ödüm patladı. Agalar az önce şu iki koyun ışınlandı lan. Evet. Ay koyun. Bir tane küçük inek, bir tane büyük inek, bir de at ışınlandılar. Neyse biz trenimizi yapmaya devam edelim. Neyse arkadaşlar, ben biraz bu bölüm buraları bitireyim, geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldik. Şu an böyle bayağı bir uzun bir yol yaptım agalar. Devam ediyoruz şu an. Böyle bayağı bir gidiyorum ya ben. Şöyle. Şöyle bak. Bir gidiyorum 3 blok çıkıyorum. Bir gidiyorum 3 bir blok. Bir çık gir. 3 blok gittim, bir tane çıktım. 3 blok gittim, bir tane çıktım. Bu daha hızlı gitmesini sağlayacak gibi düşünüyorum.
Şimdi sonra biliyor musun ne yapacağız arkadaşlar? Oraya gideceğiz. Bayağı bir, şimdi bayağı bir yükseğe çıkmaya çalışacağım. 100 bilmem kaç bloğa çıkacağım, geleceğim arkadaşlar. Çok yükseğe çıkacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, birazcık geldik. Şimdi devam ediyoruz. Neyse siz takılın. Siz buraları izlerken ben kesiyorum şu an buraları. Ama siz göremeyeceksiniz ama ben koyuyorum. Neyse. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şu an en uzağa çıkmaya, yani çıkabildiğim kadar çıktım. Daha çok çıkabilirdim ama yeni içelim. Şimdi de aşağı inmeye başladık. Yer altından geçsek mi? Geçebiliriz gibi. Yer altından geçelim mi? Hadi arkadaşlar, diğer dördüncü Craftman videosunda da yine tren yapacağız. Ama iki konu birden. Tamam mı yapacağız arkadaşlar? Ama konumuz biliyor musunuz ne olacak? Yine tren, ekstra olarak da bir tane küçük ev yaparım size. Şöyle güzelinden tatlış miniş. Her zamanki yaptığım evi yapacağım. Her zaman her survival'da benim bu arada 3 tane survival şeyim var. Bir tanesinde kendimi böyle zengin yaparak girdim. Bir tanesinde kendi emeklerimden girdim. Bir tanesinde de şey adı neydi? Yani öyle Creative'den ufak ufak şeyler alarak girdim. Öyle. Yani ufak ufak şeyler dedim de TNT bir de TNT bir de meşale, o kadar. Başka hiçbir şey almıyorum. Bu aralarda artık meşale almıyorum. Sadece TNT alıyorum. O kadar. Yani şey gibi oluyor. Chicken olmuş falan. Keşke chicken olmuş görebilsem yani. Tanıyanlar yoruma. En sevdiğiniz YouTuber'ı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bunu yapın. Kapkara ziller her anım. Buradan halama, teyzeme, babaanneme ve anneme çok sevdiklerimi söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Halam ve annem ve teyzem ve babaannem. Sizleri çok seviyorum, çok. Anneciğim, babaanneciğim, memeciğim, halacığım, teyzeciğim. Agalar yalnız çok büyük oldu lan bu. Sanki çok büyük. Ah. Agalar bir aralar kendimi sanki hasta zannediyorum ama hasta değilim gibi, bilmiyorum. Yani bu ne diyorum oğlum ben Allah aşkına ya. Şöyle bence şimdi sonra devam ettirek şöyle.
Öyle. Öyle ama ne yapak arkadaşlar. Şimdi bak şöyle olursa var ya ağlarım. Bak şöyle değil böyle. Şöyle şöyle mesela buraya blok koyduk ya, bu da buraya gelirse. Hayır olmuyor be tüh. İki blok arasından. Mesela iki blok fark bıraksak. Oğlum bir durun ya. Şöyle bir. Oluyor tamam. Arada iki blok fark bırakarak yapacağım bunu. Bir. Agalar ben birkaç tane yapıp geleceğim birazdan. Birkaç tane. Agalar yaptım birkaç tane. Şöyle hatta devam edelim. Tamamdır. Şimdi agalar ben de burada tren bitsin. Şöyle gidelim. Burada bitti tren. Şöyle bitti. Şöyle bitti tren ve bitti. Şimdi buraya geliyoruz. Şunlardan koyacağım. Buraya hızlandırılmışlardan koyacağım herhalde. Öyle orada durdurmamız için öyle koydum. Yoksa oraya hiçbir şey koymayacak. Burada ne oldu? Çok iyi gidiyoruz şu an. Arkadaşlar şimdi size öyle bir güzel bir şey göstereceğim ki diyeceksiniz ki ben de yapabilirim ama yani zor biraz ama belki siz de yapabilirsiniz. Bilmiyorum yani. Yapabileceğinizi sanıyorum aslında ya, siz yaparsınız. Çünkü siz Ali Kral ailesisiniz. İzleyin arkadaşlar. Dur izleyin. Bunu kim yapabilir? Bak bak bak. Gördünüz mü? Yapabilenler yoruma. Nasıl ama? Ta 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 ta. Tek başına oluyor, ben yapmıyorum. Ta ta. İstersen bakın şöyle de yapabiliyorum. Şöyle. Şöyle yapacağım ben ya. Benim taktiğim genellikle bu oluyor. Şöyle koyabildiğim kadar koyuyorum. Sonra devam ediyorum. Hızlı koyma taktiği. Tırırır. O kadar var ya, burası fena ha. Buradan belki oğlum düşünsenize gerçek Minecraft'ta trenden düşüyorsunuz. Ay sahte. Minecraft'ta trenden düşüyorsunuz. Gerçek hayatta böyle burada olsaydım şu an düşmüştüm ben mesela. Oğlum nasıl uçabiliyoruz yaratıcılık? Oğlum bari ejderhayı nasıl öldürebiliyoruz oyunun sonunda? Oğlum siz gerçek hayat yapmıyor muydunuz? Bu nasıl gerçekçilik? Ha, bazı şeyler olur. Oğlum crafting table'dan nasıl meşale yap? Oğlum bir şeyi koyuyorsun tamir oluyor direkt lan. Bence bu Minecraft çok güzel bir oyun ama biraz daha gerçekçi yapabilirler. Mesela bak var ya şimdi şu.
Limonata. Gidelim.
Evet arkadaşlar geri geldik. Biraz gürültü olmuş olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrar geri geldim. Agalar çok fazla ses geliyor dışarıdan da. Niye düşüyorum Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse arkadaşlar ben yolu şuraya bitirip geleceğim. Evet arkadaşlar bitirdim. Şu an geldim.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar geldik. Şu an yolu bitirmek üzereyim. Arkadaşlar şöyle azıcık kaldı.
Öyle. Yani kaç? 17 tamam. Arkadaşlar yol bitti. Şimdi yürüme, yani gezeceğiz biraz. Şöyle ekranı yapalım. Treni koydum. Bastım. Ve başladık. Şu an gidiyoruz. Yavaş yavaş hızlanacak. Oha, tren gitmedi. Gücü yetmedi herhalde. Tamamdır. Tamam. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Şurayı kıralım. Dur bakalım, oraya değil. Tamamdır. Oğlum ya kendi kendine gitti. Oğlum gitmeyin kendi kendinize. Arkadaşlar bir binemedik. Herkes gitti, biz gidemedik. Bindik. Gidiyoruz arkadaşlar. Huhu, şimdi başladık. Susacağım ben. Oğlum var ya, siz ne yapıyorsun manyak gibi ya. Geldi çarpa çarpa bana çarptı. Neyse arkadaşlar tekrar bir daha bir daha bir daha bir daha. Hiç ümit kaybetmeden. Right bas. Ne kadar buradan da hatalarımızı anlar. Hayır yapma onu. Ne olur ona kafa at. Ona kafa at gitsin. Biz gitmeyelim ya. Kır şunu ya. Çok sinirlendim ya agalar. Tamam, buraya bir tane koyayım ben ama. Şöyle. Durun arkadaşlar. Ben yapıp geleceğim arkadaşlar. Tamam mı ya? Evet arkadaşlar yaptım. Sonradan şimdi geldik. Evet arkadaşlar çok gürültü oluyor. Oğlum niye gitmiyor bu arkadaşlar? Arkadaşlar düz gaza basar mısınız kardeşim? He. Ben de diyorum niye gitmiyor bu? Bas gaza şimdi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ben sessiz olurum. Siz izliyorsunuz. Evet. Çıkıyoruz. Bayağı hızlı çıkıyoruz yalnız ha. Bayağı iyi. Ne kadar kostüm değiştirmeyi düşünüyorum. Oha çok hızlı gidiyoruz. Allah siz gelmeyin. Hayır aşağı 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 kuşum. Oğlum hayır ya yapma. Ha, aşağı aşağı aşağı. Agalar aşağı aşağı. Bir daha deneyeceğim. Agalar bu son denememiz. Eğer yapamazsak da herkes görüşürüz bye diyeceğiz. Hadi agalar süre bitmek üzere ya. Depo yetmiyor sonra. Alan yetmiyor. Hadi agalar şu bir kere yapalım. Ya bir kere bilemedik ya şu trenler yüzünden. Çok sinirlendim. Bak yine geldiler ya. Oğlum ne alaka?
Dur arkadaşlar, ben böyle yapamıyorum arkadaşlar ya, boş verin siz. Kır bunu. Koy şunu. Tamam mı? Şurada da kızıl taş koy. Ver şuradaki şeyde. Biri. Bas gaza. Böyle ya. Ya yarım saattir yapamadım ya. O moddayken. Bal gibi, bal gibi, bal gibi çok iyi ya. Yola bak. Oğlum hala gidiyor. Çok uzak. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Oo bak titremeli işte, size bunu yüzden demiştim. Çok hızlı gider. Bak düpdüz yola çıkıyoruz. Hadi arkadaşlar ineceğiz birazdan. Böyle iniyoruz. Vurun. Çok hızlı. Hadi. Oha. Uçuyor. Ya gelip kafa. Oha kafa atamadı. Yes be. Çünkü dikey iniyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Ali Bey.
Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Herkes görüşürüz. Bye.